Merhaba arkadaşlar, Veysel Çeçen, Çukurova Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Diş Hekimliği Fakültesi, kendi alanında yetkin ve donanımlı diş hekimleri yetiştirmek üzere kurulmuştur. Bölümüm olan endodonti'de staj yapmaktayım şu anda. Bu bölümde dolgu, kanal tedavisi, post, diş beyazlatma gibi işlemler yapılmaktadır. Ee, fakültemiz Çukurova Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde bulunmaktadır. Genel olarak verilen dersler fakültemizde birinci sınıfta teorik derslerle başlamakta, aynı zamanda preklinik eğitimi verilmektedir. Daha sonraki senelerde simülasyon laboratuvarlarında protez ve tedavi aşamalarına geçilmektedir. Dördüncü ve beşinci sınıflarda staj eğitimi almaktayız. Preklinik laboratuvarlarında fantom çenelerde diş kesimi yapılmaktadır. İkinci ve üçüncü sınıflarda simülasyon laboratuvarlarında tedavi ve protez aşamalarında e, yapılan dersleri almaktayız. Fakültemizde dördüncü ve beşinci sınıflarda oluşan uzun bir staj dönemi mevcuttur. Bu stajlarda mesleki bilgi ve becerilerimizi geliştirmek açısından çok önemli. yedi adet ana bilim dalında e, staj eğitimi almaktayız. Bölümümüzden mezun olduktan sonra kamu sektöründe ağız diş sağlığı merkezleri, devlet hastaneleri ve özel sektörde çalışma imkanımız bulunmaktadır. Bölümümü tercih etmemin nedeni hekimlik mesleğini sevmemden kaynaklı. Çukurova Üniversitesi'nin iyi bir üniversite olduğunu düşünüyorum ve yaşadığım şehre yakın olduğundan dolayı üniversiteyi tercih ettim. Fakültemizin fiziki şartları son derece yeterlidir. Bilgisayar laboratuvarı ve kütüphanesi mevcuttur. Üniversitemizde çok çeşitli sosyal, kültürel ve sportif aktiviteler mevcuttur. Ancak Diş Hekimliği Fakültesi'nin yoğunluğundan, derslerin ağırlığından dolayı bu aktivitelerden yeterli derecede yararlanamıyoruz. Üniversitede okurken insanlarla iletişimimi geliştirdim ve olaylara farklı bakış açısıyla bakmayı geliştirdiğini düşünüyorum. Mezuniyet sonrası diş hekimliği uzmanlık sınavına girip periodontoloji alanında uzmanlık yapmak düşünüyorum. Öncelikle üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek adaylara önerilerim ders çalışmayı seviyor olmaları gerekmektedir. Aynı zamanda el becerisi aranan bir şarttır. Ancak bunun zamanla geliştirilebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Çukurova Üniversitesi'nin iyi ve köklü bir üniversite olduğundan adaylara tercih etmesini öneriyorum. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.